Ve an ilmihi fîme feale fihi. İlminden, bilgisinden sorulacak kişi bilgisinin gereğini yerine getirdi mi? Yani biliyoruz ya, öğreniyoruz ya, şu anda zaten artık bilgi elimizin birkaç tuşunda basıyoruz. Hemen internette dünyanın bilgisi geliyor. Cilt cilt kitaplar geliyor. Dünyanın neresinde kitap basılmış anında hemen elimizin altında. Ve orada bilgiye ulaşmak kolay. Öğreniyoruz, duyuyoruz. İşte öğrendiklerimizle ne amel ettiğimiz sorulacak. Ya bana anlatma diyor. Sen, ben onları biliyorum diyor. Senin unuttuğun kadar efendim senin benim bildiğim var diyor adam mesela. Böyle bir şeyler söylüyor, anlatıyor. O diyor ben çok iyi biliyorum diyor. Senden iyi biliyorum diyor. Bakma benim bu halime efendim ben senden şu kadar fazla biliyorum. Böyle diyen insanlar. Bilmek maharet değil. O bildiğini pratiğe aktarmak lazım. Amel etmek lazım. İstenen de zaten bu. Yoksa şeytandan fazla bilen var mıydı? Şeytan çok büyük alim idi. Bilen birisiydi ama bilginin ona faydası olmadı. Niye? Çünkü bilgisiyle amel etmedi. İşte bizim için bildiğimizle amel etmemiz gerekiyor ki orada sorulacak. Sen namazın farz olduğunu biliyordun. Ezanın namaza davet olduğunu biliyordun. Efendim içkinin haram olduğunu biliyordun. Kul hakkına girmenin haram olduğunu biliyordun. Anne babaya asi olmanın Allah'a asi olmak olduğunu biliyordun. Bu bilgileri niye kullanmadın? Niye sen bu bilgileri değerlendirmedin diye orada bir bir tüm öğrendiklerimizin, duyduklarımızın hesabı sorulacak. Rabbimiz dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faydasız ilimden Allah'a sığınırım diye dua etmiştir. Şimdi biz televizyonda, radyoda, efendim haberlerde, magazinlerde, efendim filmlerde, dizilerde o kadar böyle faydasız bilgiyle beynimiz böyle doluyor ki adeta beynimiz bir çöplüğe dönmüş. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu bunlardan da soracak. Bu bilgilerine ben sana beyni çöplük olasın diye mi beyni sana verdim? Buna hayırlı, iyi, güzel şeyler dolduracaksın ki amel edeceksin.